Tamam, dönüyorsa. Şu şekilde klipslerle tutturmuşuz. Normalde araya separatör atmamız gerekir. Farklı seviyedeki gerilimde kullanılan hatları birbirinden ayırmak için araya separatörler koyuyoruz. Diyelim ki bu iki yüz yirmi, şu da telefon ve data olduğunu varsayarsak, bunlar ayrı hatlardan gideceği için, ayrı yerlerden gideceği için birini sağa, birini sola yanaştırmak suretiyle araya separatörler koyuyoruz. Şurada T'miz var. İleride şurada L'miz var. Bu şekilde birleştirmelerimizi yapıyoruz.